Ne? Güneş doğdu sandım. Dürüm ısmarlayayım. Lüfer var mı lüfer?
Şimdi
Buyur gel adına kebap ya abi.
meşhur dudak ve burun.
Geçiş efektini elime mi kullanıyorsun? Kendim kullanmış seviyorum.
Soğuğa bak. Kamerada öyle bir çıkıyor ki.
BJK ne yapayım?
Ne yapayım?
Amına koyayım. Beşiktaş bizi bu hale getirecek ya. Abi hangi kanal? Pardon, burada çekim yapmak için izniniz var mı? Burası özel mülk yalnız.
Ses görüntü videoda haberin olsun.
Sadece yemek yemek istiyorum.
Hadi gel.
Börek var mı börek?
Merhabalar efendim.
Sabah başkaydım. Şu an yine başkayım. Diyecekler ki kaç günde bir video çekiyorsunuz ama.
<laughs> Bir günde 5 günlük video çekiyoruz.
Birkaç saatlik değişiklik. Birkaç saatlik değişiklik.
Üşüdü de hanımefendi.
Ya ne alakası var ya? Üşümedim geri zekalı.
Tabii ya.
Hasta olmak istemiyorum sadece.
Aynen. Kesin hasta olmak istemiyorsun. Biz bir midesizlik yaptık. Sabahın 6'sında, 6.30'unda McDonald's'a geldik. McDonald's'a geldik. Yani bir tane simite 380 lira verilir mi hocam?
Oğlum bir simit gerçekten neden 380 lira ya?
Ulan burger menü 400 lira verdik sadece. Ya bu da çok da. Ama bir tane simite de olmuş şu kadar simit lan.
Bu arada mecburiyetten yiyoruz. Bana kadar börek merek yerdim de yetişemedik işte.
Yani. Tostu bu arada dışarıdaki tostlara göre daha ucuz.
Harbiden 160 lira mı?
Havaalanındaki McDonald's'ta bir de.
Çift kaşarlı lan bir de. Çift kaşarlı tost ha.
Çok şaşırtıcı.
Ben de şaşırdım.
O neydi kız? İndik indik.
İndik indik.
İflahımız 4.30'dan beri ayaktayız.
Çok fena hem de.
Yarım saat uyuduk ikimiz de.
Çok fena. Ne 4.30 lan, ben dün sabah saat 5'ten beri ayaktayım.
İki gündür falan kamerayı açmıyoruz, unuttuk.
Evet bu arada unutkanlık.
Arabada giderken açsaydık keşke.
Evet ya.
Sen iyi bir kasıldın ha.
Çok şu an. Yok lan hala aynıyım şu an.
Şunu röportaj şeyi gibi durdu ha.
Hocam hangi kanal?
Nereden çıktınız?
<laughs> Nereden çıktınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu arada önceki videoda deli küfür etmişiz.
Gel. Harbi mi?
<laughs> Bak yine. Ona biraz ağırlaştırdık.
Sayın bezmenler efendim açar mısınız kapıyı? Belki Türkiye'den getirdiğiniz paralarla bize bir bardak su ikram etmek istersiniz.
Bir de şu an Samsun'dayız. Bu videoya Edirne'de devam edeceğiz. Öyle de bir şey var.
Yok. Yok o iş biraz. Arkadan çekmeye devam mı sen böyle?
Evet.
Ben kendimi şey gibi hissettim. Seninle yemekteyiz gibi bir program var ya. Yani onu böyle alelacele bir şeyler hissettim.
Evet Eren Hanım, bugün yemekte ne var?
Uuu ıslak kek yiyeceğim.
Akşama semaverlik bir şeyler alacağız. Bakalım.
Akşama bir semaver yapacağım böyle var ya, altından pufur pufur esecek böyle ateş çıkacak buradan şatır şatır yiyeceğim.
Tamam.
Kendimi şöyle çok daha hissediyorum. <laughs> Çok büyük baskı var şu an üzerimde. Aa sana da.
Abi çift kaşarlı tostun var mı?
Şimdi tabii dağın başında olduğumuzdan mütevellit, dağ değil de ormanın ortasında olduğumuzdan mütevellit. Şimdi Beşiktaş'ın maçı da var. Her ne kadar kötü gitse de maçı izlemek için çarşıya gideceğiz. Bir de birkaç bir şey alacağız eve. Ondan sonra bakacağız dalgamıza o misal. Biraz önce bizim kedilerin yemeğini köpek yiyordu. At nereden geldiyse bilmiyoruz. Tanımıyoruz da köpeği. Onunla bir münakaşa yaşadık. O beni kovaladı, ben onu kovaladım. Tam korku filmi gibi. <laughs> Şuraya bak. İbne her yerde ibnedir.
Abi çift kaşarlı tost var mı? Selamünaleyküm hacı dayı. Abi çift kaşarlı tost var mı? Yeni çarptım. Serisinden bir simit çarptım hemen 2 dakikada. Oğlum burada Kartal yuvası yok değil mi? Yok oğlum.
Bu arada ilk defa böyle buton basma kafeye geliyorum. İstanbul'da bile yok. İstanbul'da bile yok.
Ben sürekli çekeceğim. <laughs> Çok, çok kedim.
Evet. Gideceğimiz ev çok uzak mı?
Valla hikayelere göre burada yakın diyorlar ama ben de tam bilmiyorum yani. Şurada bir ampul yansa var ya şu an. <laughs>
Şimdi yeriz. Ne diyorsun?
Tavuk 7/24 beni çekiyor. Ben de azıcık onu çekeceğim. <laughs> Evet, Efe hala satın alacak bir şey yok.
Bunu sen alacaksın ya.
Geniş açı.
Sadece
Bana niye girdi oğlum şimdi bu kere?
sen kendine kitlemek istediğin bir şey varsa çekinme. <laughs>
<laughs> Çaresiz kaldım.
Dedi çekinme ya, buyur istediğini al, kendine kitleyebilirsin. <laughs> Benim cüzdanım arabada zaten. <laughs>
Benim de cüzdanım kalmamış.
Bana aldırdın cüzdanımı.
Ben seni çekebilir miyim? Ben çok mahcup
Yürü. <laughs>
Pardon. Kremalı bisküvi var mı? Pardon, kaşarlı simit kaldı mı?
Dayı.
He.
Selamünaleyküm.
Buyur yeğenim.
Ya biz şu çok sorulan evi merak ettik de. Bu ne tarafta kalıyor sen biliyor musun?
He. O eve gitmen yeğenim. O eve giden bir daha geri dönmedi. Mesajlarımı mı okuyorsun sen?
Nasıl o eve giden bir daha dönmüyor?
Taşınıyorlar amına koyayım. <laughs> Niye geri dönsünler oğlum, manyak mısın?
Niye kimse taşınmıyor bir daha?
<laughs> Evin giderlerinde sorun var diyorlar. Öyle.
Ha, bok eve sızıyor yani.
He.
Tesisatçısı kim onun?
Tesisatçısını
<laughs> Tesisatçısı kim onun?
küfrediyor adam abi.
<laughs> Tesisatçısı kim onun? Sen şurada karanlıkta kamerayı çekerken fark etmemişim. Edit yaparken fark ediyorum. Arkada 5 metre uzunluğunda siyah bir gölge var.
Bunu İstanbul'da mı fark ediyoruz?
Evet.
Çok <laughs> çok, çok da umurumda olmaz.
<laughs>
Ha, akşama fark edersem yarına İstanbul'a gelmem.
İzlemeyelim o yüzden <laughs> gidince. İstanbul'a gidince sen bunu drive'la.
Ama ben kontrol ettim, bir şey yoktu. Ben özellikle baktım bu tarafta.
Ama sen buradayken bak ben böyle çekiyordum ya.
Ha.
Şimdi arkadan bir anda geçtiyse.
Bu bizim için bir problem olabilir.
Evet.
Ama şu abiye de bir sormak lazım. <laughs> Evet ya, biz niye bu kadar...
Bak yine çok küfür etmeye başladık ya. Yürüyelim abi.
<laughs> Bir tık öyle oldu.
Karşıda pat pat mı geçiyor? Arkadaşlar şu anda çok gizemli bir evin buradayız. Normalde bu şartlar altında burada çok yaşamıyorlar. Sebebi de toprakların verimsiz olması. Pirinç ekemiyoruz diyorlar ama. Adamı korkutak mı şuraya geç? Oğlum çocukken çok yapardık ya. Oğlum biz çok pişmişiz ya.
Evet. Abi buradaki evde hangi olaylar olmuştu?
Bu eve ateş düştü yeğenim. Bu evin içindekilerin hiçbirisi sağ çıkmadı. Neden diye sormayacağım ben. <laughs> İnsan merak eder.
Bozma.
Poz mu?
Bozma bozma. <laughs> Kesip biçtireceksin illa bana ya.
<laughs> Uy, uy, niye bozayım?
Neden peki?
<laughs> Düşünüyorum.
<laughs>
Neden acaba ya? Ben Nova Prospect'ten Overlord. Yani Can Yavuz arkadaşlar. Bugün kuzenim Efe Sinan'la birlikte terk edilmiş bu köye geldik. Burada olayları size anlatacağız ve yaşadıklarımızın hepsini kayıt altına alacağız. Görmediğimiz, duymadığımız ya da fark etmediğimiz şeyleri bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oğlum çok korkuyorum. <laughs> Bir anda bak.
Biz hadi gidelim buradan ya. Bak espri espri s**tir. Can abi bu arada hepsi şaka. Yani çağırsam bu arada gelmez, götümüz yemez.
Yani evet, bu arada yok. Seviyoruz bu arada.
Çok seviyoruz.
Oğlum ben Can Yavuz'u seviyorum bu arada yani. Sürekli izliyorum, beğeniyorum.
Seviyoruz canım. Evet, kahvaltı yaparken çok güzel gidiyor.
Oğlum kahvaltısı gece erişte yerken 10 numara oluyor.
<laughs> Bu arada terk edilmiş falan dedi ki bizim ev de orada.
<laughs>
<laughs> Ama daha ormanın ortası.
Bunun arkasında kalıyor. Tabii bizim ev biraz daha arkada kalıyor. Benim mesela diğer köyde şu karşıda görmüş olduğumuz dağların tepesinde.
Ya orası İstanbul zannediyor Eren mesela.
Oğlum bari yaşı da söyle de millet geri zekalı zannetmesin. <laughs> 3 yaşında falan. <laughs>
Sektir lan. <laughs>
Yani böyle daha çocukken işte ilkokul çağları falan diyordum ki İstanbul'un ışıkları falan diyordum. Bak burası. Balkonda biri mi var? İnşallah biri yok.
Sen balkonu siktir. Şuradaki ileride bir şey mi var?
Oğlum ben de yemin ederim ilk başta öyle sandım. Bunu dedim ki çöp kovası herhalde dedim, geçtim. Hatırlıyor musun lan buradaki evi içine girmiştik de.
Hatırlıyorum. Yıkıktı. O günün de videosu var da.
Bunun videosunu bulabilirsek bir şey değil mi sana? Büyük patlarız ha.
O orada yaşadık, bir şeyler yaşadık da.
O bizim için büyük problem olur bu arada, onu söyleyeyim. Tüm arşivlerden kaldırmak lazım onu.
Ha, ama ev yıkıldı. Artık bir daha uğrayamazlar.
Bu arada o içinde o bir şey diyeyim mi? Orada bir şey vardı ya. Ben %100 biz o evin içine ya, o vardı abi, gördüğümüz şaka olmaz.
Vardı.
Gündüz vakti neyi yanlış görmüş olabilirsin ki koca
Bir de ikimizdik ya. Ne cesaretli girdiysek.
gaz vere gaz vere. Abi bir şey olmaz, olacak ya.
Bir şey söyleyeyim mi? O video var galiba. Ben izledim bir daha diye hatırlıyorum.
Senin driver'ını biz bu akşam kurcalayalım.
Şuradan bir şey mi konuşuyor?
Kadın ağlama sesi ben kaçarım.
Ağlama değil, konuşma sesi.
Burada ev yok ama sen bilirsin tabii. Kalıp kalmamak senin kararın.
Burada harbiden ev yok ha.
Hayır sana bir şey söyleyeyim mi orada?
Burada bak az önce konuştuğumuz muhabbet. Ev yıkıldı dedik. Bir şeyler oldu dedik ve üzerine bak tüylerim dikeldi. Ben oraya bir daha gitmem bu arada, onu söyleyeyim.
Lan evet tövbe oldu ne var?
Bir eve mi gitsek artık? Çok kurcaladık.
Evet ya, gereksiz gereksiz işlere girişiyoruz gece gece.
La biziz biziz halk.
La biziz la biziz, korkma halk. Halk Hulk olan değil abi, bildiğin halk yani.
Vay şakacı seni.
Birader bizimle gelmek zorunda değilsin bu arada. Evine gidebilirsin yani.
Hadi evine git evine. <laughs> Tipe bak.
<laughs> Seni yerim lan ben. Sabahtan beri sen beni çekiyorsun. Az da ben seni çekeyim.
Evet arka. Ama arkadan değil, biraz önden çekmen lazım.
Oğlum kanal sahibi sensin. Mantıklı. Abi bir şey diyeceğim, siz manyak mısınız? Gitsenize lan evinize. Nereye gittin lan? Ha,
Nereye gittim bir anda yok oluyorum değil mi?
harbi.
Kristalize oluyorlarmış.
<laughs> Oğlum ya. Güzel.
O değil, bir şey söyleyeceğim. Şu anda beni çekiyorsun ya, önüne bakıyorsun.
He. He.
Hadi benim arkamdan da bir şey yürüyormuş.
Selam veriyor oğlum.
Sadece kamerada gözüküyor.
Bunu çekememiş olabilirim bu arada. Ya bir şey diyeceğim. Buraya girilir mi abi şimdi? Ya önünü görmüyorsun ki burada.
Ya harbiden. Biz yine marketteyiz, midemize doldurmak.
Nuri babacığım. Nereye gidersin Osman'ım?
Ben ne alayım? Ha gel şuradan dolaptan bir şeyler alalım.
Elinin körüne giderim Safiye. Senin ortasında oyun.
Çocuklar nasıl şaşırdı gördün mü?
Evet.
<laughs> Ol bakayım, paylaşacağım hadi. Hadi bak siz de paylaşın.
İnterneti yokmuş, benim de şarjım yok.
Tamam yazın bir yere.
Olsun ama. İnternetim yok.
Tamam olsun, yaz bir yere. Sonra girer bakarsın.
Notlara yaz, notlara.
Dur bak kapat. Hadi gençler selam söyleyin kendinize. Hadi dikkat edin.
Abi ben de selam söyle. Abi abone olur musunuz?
Hadi o da selam. <laughs> Hadi dikkat edin.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hadi reklam yapın hadi.
Abone olmayı unutmayın. En büyük kral Efe abi. Alsana bir şey.
<laughs> Buradan da abonemiz oldu.
Ünlü müsün abi?
<laughs>
Hangi kanal? Ben seni Kanal 7'de görmüşüm. Sen oradaki mermi olabilir misin?
Aynen. Yok çok sıkıntı değil. Hemen değil, bir ay sürer.
Bir ay.
Aynen. Uzun sürüyor çekim.
Bir ay video çekiyor, 10 dakika paylaşıyorum. Abi ünlü müsün?
Abi evet.
Ben diyorum ki insan Instagram falan. <laughs> Oğlum çocuklar şey diyebilir.
<laughs>
Daha bizi takip et de diyebilirdi yani. Hatta öyle düşün.
Evet. Direkt abi takip edelim falan dedi.
Peki abi sen Enes Batur musun?
Gençler buradan size selamlar.
Sen Enes Batur musun?
Efes Patos.
Efes Batur, Çatos, Çatır Çutur.
Ne haber lan Efe Sinan diye geliyormuş şimdi. <laughs> Bir de arabayı nereye çektik?
Harbiden ama. <laughs> Oğlum biz Efe Sinan'ı tanıyoruz lan. Araba çok uzakta ya.
Ya ben bir ara kafam o Twitter'daki <coughs> NBA'in paylaştığı videoyu sildim ya.
Hangisini?
NBA Türkiye ve NBA'nin orijinal hesabı benim videomu paylaşmıştı. Etkinlik yapıyorlardı bir ara. Sene kaç? 2017 falan.
Şey arıyorum da yalancı derneklerini alıyorum.
Yok lan ciddiyim lan.
<laughs> Oğlum bak yalan o kadar şey bir şey ki. Böyle yalancı diyeceğim. 80 milyon en az 78'inde falan.
<laughs> Direkt bunu dom alması lazım falan.
Yani öyle söyleyeyim. Sana kamera alalım.
Bana kamera alalım. Önce bilgisayar alalım da kamerayı sonra alırız.
Harbi anlıyorum.
Edit yapacak bilgisayarım yok şu anda, o dereceyim.
Hallederiz.
Hallederiz be. Bir de düşür, bir de telefon borcumuz çıksın.
Arkadaşlar
Yamuk zaten telefon.
şu anda kamerada parmağım da çıkıyor olabilir geniş açıdaysa.
Parmağın çıkıyor bu arada.
Ama bundan sonra kanalı ele geçirdim. Ben yöneteceğim. Efe Sinan ismini Eren Terzi olarak değiştiriyorum.
Bu arada yakında editlerimi sen yapacaksın, haberin olsun. Seni editör olarak ekleyeceğim, hiç uğraşamam.
Bir dakikalık saygı dur. Abi kamera açısını değiştirir misin ki?
<laughs> Abi kendimi yap.
<laughs> Pardon. Çift kaşarlı tost var mı? Çift kaşarlı. Bu kamera sürekli ağzımızın içinde <laughs> bakıyor, farkında mısın?
Sırf şu kamera arkalarından oluşan bir sahne yapacağım. Onu ayrı paylaşacağım. Bütün senin şeylerini alacağım.
Şey beklediklerim değil mi ama?
Aha.
Dışarıdan bakınca çok ciddi gibi gözüküyor olabilirim çünkü öyleyim.
<laughs> Kamerada bir gözükmüyor.
Nasıl lan?
<laughs> Geniş açıda ya.
Ha.
Hadi.
Geleceğimizi biliyorlardı. Ne oldu lan?
Getirdiği yere bak anasını satayım. Şuraya bak. Tam korku filmlik yer.
Duymazlar. Kapı kapalı. Şöyle çok tehlikeli bir yerdeyiz. Yani çok ıssız diyecektim. Karşıdan araba geldi şansıma.
Çok ıssızı az önce yaşadık biz.
Evet, o az önce köyden
Yani yaşadıklarımız o kadar şeyi bahsettik bahsettik geldiler en sonunda.
daha çıktığımız için evet bu arada o olay keşke kamerada kayıtlı olsaydı o olaylarda ya.
Evet. Ama orada yani çekmeye de götümüz yemezdi.
Muhtemelen.
Ama şu an takip ediliyormuşum gibi bir şey hissiyat var. Biliyor musun?
Ben bakıyorum arkaya vallahi kimse yok.
Ben de aynadan bakıyorum şuradan yandan yandan.
Yani sıkıntılı hocam. Bu işler çok bulaşmamak lazım.
Yani bulaşmamak lazım.
Oo, şimşekleri çektin mi?
Vallahi gözüküyorsa.
Peki yengemle amcamla tanıştım.
Ha.
Nasıl bir his?
Vallahi senin amcan tam Dabbe filmindeki gelen abiler gibi.
Oğlum yollara baksana ya.
Yola bak ya. Oğlum yavaş lan.
Çok sert döndüm ha bu arada.
Çok sert döndün harbiden.
Gereksiz bir sert dönüş yaptım.
Ulan neler yaşadık, geri dönüyoruz ha.
<laughs> Harbiden ya hiç boş yere.
Bir de az önce
Ya gerizekalı yapıyorum ki. Bak bu hiç güvenmiyorum dedi. Ben de dedim ki ben hiç güvenmiyorum. Bu <laughs> o pedosu çok iyi çok iyi dedim. Düşen 10 uçakla 8'i para değil ki ben de açısı.
<laughs> şuradan koşsak nereye kadar yetişiriz?
Nereye? Buradan mı?
Koşalım uçalım biz de amına koyayım.
Pati yapar kalkarsın burada.
Ha, tut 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 tut.
Sana ben de artı 110 beygir takayım.
Tabii.
Pati yapar kalkarsın. Ben de kerpeten Ali.
Aynen.
Lüfer var mı lüfer?